Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Karishma Randhawa kimdir? Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim Hint dizisinde Naintara karakterini canlandıran Hintli oyuncu hakkında bilgi. Karishma Randhawa, Chandigarh'ta küçük bir memlekette yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksende doğdu. Mesleği oyuncu, iki bin yirmi bir tarihine göre yaşı kırk bir, burcu ikizler. Eşi ünlü bir iş adamı olan Mukesh Randhawa'dır. Ayrıca eşi ünlü eski dünya güzelinin kardeşidir. Kariyerine iki bin beş yılında Ekta Kapoor dizisi olan Hello Dolly dizisindeki Dolly karakterini canlandırarak başladı. Dizi iki yılda en çok izlenenler arasında yer aldı. Yaralı Kalbim dizisinde dev'in eşi Naintara'yı canlandırıyordu. Daha sonra diziden ayrılma kararı aldı. Yaralı Kalbim'den ayrılma sebebi ise evlenmesi ve eşinin ona zaman ayırmamasından şikayet etmesiydi. Evliliği için oyunculuğu bıraktı.